Over gelirse ölürüz ya.
Koş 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 koş. Lan!
Koş koş.
Ya Rami
Bir Ece demem bana.
Benden.
O ne bismillah kardeşim. O kaçacaktım.
Öne gelsin.
Sağ.
Aa? Aa, aga bunu görmedin mi?
Gör, görür mü içeriği?
Görmüyor. Gör.
Allah
Görüyor.
Ataberk, Dur.
Ataberk.
Aa.
Biri var.
Şeyde var.
O da C'deydi.
Ne oldu az önce? Ölmedim, o da ölmek ikimiz de
Şey girdi C'de.
Patladın ama.
Ay cana üfle lay lay lay.
Ay cana üfle.
Anda sana verebileceğim herhangi bir görevim yok. Niye yok kardeş? Nasıl yok? Ne yok?
Ne yaşıyor bunlar?
Kaç kaç bunlar deli ya.
Kurt olacağım, kendime bakacağım. Ne yapayım ki beş kişi
Long A W P.
Bir çıkarık Galil'le vuruyor beni ya.
Spike B'de düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kız adamlara bak.
Kız ne yapayım ama ben?
Son on saniye.
Ya, çıkamadım gerçekten.
Evet, tek tek bir zıplayabilir mi herkes?
Evet evet. Çok tatlı duruyor, tipe bak.
Tünele mi çıktı?
Long geldi, long geldi.
Long iki low.
İşte ya.
Korktun mu Rabia, bak senin için atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy. Aycan'da hile var bu arada. Ben reportladım.
Yer, yer.
Ha doğru.
Çekin çekin. Tamam.
<laughs>
Durun durun durun.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Ondan sonra bu, bu ne boka yarıyor acaba benim elimdeki, hiçbir fikrim yok. Aldım ama.
Bir kullansana bakalım.
Allah tıka. Bıraktım kovayı oraya.
Gelin düşelim.
Ona göre önüne geçtim adam.
Sorry.